Bir tık var tamam.
Tamam o zaman.
Tık var.
Tamam niye o zaman üsteliyorsun ki amına koyayım?
Bir tık var. Doğru. Devam. Oh, what's going on?
Ya sikeceğim ağzının ortasına vuracağım bir tane.
Bu salak saçma şeyler yapacaksan ben çıkacağım gideceğim yayından ama. Böyle izleyeceksem ben çıkacağım ama.
Vallahi atacağım Discord'dan şimdi ya. Salak mıdır nedir ya? Arkadaşlar Sigma kuralı 13.
Koptum.
Sizi üzen insanlardan ha izle abini izle.
Her zaman uzak duracaksın. Hepiniz hoş geldiniz.
Devamı nerede?
Oo.
Kafanı sikeyim.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Kardeşim. Oğlum sen bu kanka sen
Kanka neye gülüyor? Kanka neye gülüyor bu?
<laughs> Rezalet.
Orospu çocuğu. Aptal mısınız? Gayet sert bakmıştım lan orada.
Çocuk gözlük takmış Pikachu gibi Pokemon topundan daha yeni çıkmış 1+1'den Allah'ın belası.
amına kodumu. Yo. Oğlum yakışıklı adam lan öyle deme bu son.
Squirtle'a benziyor amına koyayım.
Eyvallah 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 Kemal abi eyvallah.
Lan oğlum bak.
Kardeşim benim.
Bunun sonra zoruna gidiyor vallahi. Killa Eray mı?
Oğlum bir şey diyeceğim bak, tişört mavi, gözlüğe falan bakıp bu Squirtle'a benzemiyor mu şu an?
<laughs> Çene de yok ya, Squirtle'ın da böyle yok vallahi.
Ya anasını sikeyim lan.
<laughs>
Squirtle Eray.
Oğlum sen en yakın etkinlikte karşıma gelirsin.
Oğlum da.
Seni var ya bak. Sen zaten Farah Zeynep yanında beni bozdun. Sikerim orada da darlıyordun beni ayrı. Oğlum bak uğraşma lan benimle artık.
Oğlum Jirox'un gittim talk show'un ortasında yanaklarını sıktım da utandı ya, onu gördün mü sen?
Ne lan derdin?
Böyle yapıyor.
<laughs>
Salak birden böyle yapıyor. Sevgilisi de yanında bana şöyle yapıyor.
Kanka.
İnsanların içinde yapma ya böyle. <laughs> Öyle.
Kanka ben neye koptum biliyor musun? Jrox böyle yaş teyze gibi şey diyordu ya ikide bir. Ya çok güzel olmuş bu program ya. Bir de alkışlıyordu böyle. <laughs> Arkada sürekli amına koyayım ya.
Ya geri zekalı.
Sevgili soru işareti ne biraderim? Bir saniye bir saniye. Bir alo.
Ney?
Ne diyorsunuz lan siz?
Oğlum Jirox'un var ya zaten Jirox'un.
Ne diyoruz lan?
Adamlar evlenecek la ya.
Eray demedim mi oğlum?
Eray demedim lan, Jirox dedim. Jirox'un sevgili.
Eray mı dedin? Oğlum bizim hayatımızda kim olmuş ki amına koyayım?
Eray demedim oğlum, Jirox.
Bizim hayatımızda kardeşlerimiz var.
Peki bir şey diyeceğim Eray.
He.
Eray Jirox salağa gidip niye Farah Zeynep'e hayırlı olsun dedi. <laughs>
Bak.
Ya talk show evenin orospu çocuğu başında da anlamadı.
Ya kanka ben bir şey...
Arkada Efe Show yazıyor ya.
Kanka ben bazen bizden utanıyorum biliyor musun böyle toplum içinde yaptığımız hareketlerden.
Kanka ben de. Ben niye mesela öyle gereksiz bir şaka yaptım?
<laughs>
Hatırlıyor musun sen orada benim dediğimi?
Hatırlıyorum. Millet şey yaptın orada yine.
Vallahi sahnede dedim profesyonelsin ha dedim. Kadın oyuncula. Oyuncu. Ne filmler çekmiş neler. Dedim çok rahatsın vallahi,
Kamera jiji.
Kamera lan, kamera
profesyonelsin, helal olsun.
MGG.
gitti lan.
Ay ananı kameranı
Kamera jiji.
Kamera yok.
ya.
Kamera jiji.
Ben bu yayında 5 saniye daha duramam.
Bro nasıl GG oldu bu kamera onu? Anlamadım ki ya.
Oğlum kamera gitti lan, kamera lan.
Lan dur lan.
Alo.
Ya bekle lan.
Oğlum kamerasız nasıl izleyeceğiz ya biz bu yayını?
Oğlum sikerim çıkıyorum.
Oğlum yapsanıza bir şey yap.
Psikolojim bozuldu.
Oğlum gelecek gelecek gelecek, bir dur değiştiriyorum be. Heh. Yürüdüm ey.
Evet yürüdüm.
Bu kamera şarj olmuyor değil değil mi? Bu nasıl bir soru oldu amına koyayım ya?
Ona demek o nasıl bir Türkçe amına koyayım ya?
Hayat böyle de geçiyor zaman. Böyle de
geçiyor dünya.
Ben galiba Twitch'te en yakışıklı yayıncılardan biriyim.
Galiba dedi kanka, gülme şimdi.
Tamam galiba dedi.
Buna daha çok güldüm amına koyayım seni.
Kemal kanka bana niye böyle?
Oğlum çocuğa şöyle şeyler yapmayın bak. Belki kız izliyor adamı ya. Oğlum yayın içinde yapmayacağız dedik bunları. Doğru mu Eray'ım?
Kanka ya, oğlum, Kemal bak ben seninle bir konuştum ettim.
Ama biz zorbayız be kanka. Biz zorbayız yani.
Sen beni artık ortamlarda böyle bozmuyorsun. Arada bir
Senle konuştum. He, tamam,
Oğlum sizin var ya hepinize yarrağın ağzına veririm.
Oğlum, Hayır.
Yeter
Of,
Söz ver, söz ver, söz ver, söz ver.
Benim hoşuma gider.
Söz ver, söz ver.
Ne zaman?
Söz.
Yeminle, yeminle.
Ne zaman?
Yemin ederim. Yemin ederim.
GameX'e geliyor musun?
Gelirim.
Devam.
Oğlum bu çimleri kim tıraş etti 10 numara ya.
Yavrum.
Efendim teyze.
Kalkmama yardım etsene, ne teyzesi yarra.
Ne teyze yarrağım mı? Bana bundan sonra boomer diyenler öyle diyeceğim.
<laughs> Ne boomer yarram?
Ah lan!
Sizler kimlerin torunlarısınız?
Osmanlı. Kanuni Sultan Süleyman, Alparslan Türkeş, Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Terim.
Ne oldu amına koyayım?
Bir suyla müdahale etmeye çalıştı, söndüremeyeceğini anlayınca da uzaklaştı. İyi ki de öyle yaptı, mutlak bir ölümden döndü.
O Allah!
It's like cute girls, hot girls, or pretty girls?
I like all of them. Aw, I prefer cute. I just want her to like me back.
Dude, I like guys.
Yo, me too, me too.
Selam Gizem, sen Gizemere olansın değil mi? Selam.
Bir
Ben 20 ne güzel.
19.
Müthiş sonlu.
Tickle tickle. <laughs> Tickle tickle.
Oğlum uçak sürmek ister miydiniz lan?
Ben isterdim kanka ya.
Oğlum ben de lan.
Yani kanka.
Oğlum özgürsün düşünsene lan.
Yani kanka. Oğlum yani tabii ki de istemezdim kanka.
Özgürsün ne ya? Yine benzin depon var amına.
Tabii ki de istemezdim. Tabii ki de istemezdim.
Bir de belli bir yere kadar ya. Niye istemezdin lan?
Kanka ne uğraşacaksın uçakta falan? İzlesene videolarını, adamlar sürüyor. Ben niye süreceğim kanka?
Kanka bayağı heyecanlıdır amına koyayım. Düşünsene böyle şöyle 800'e gidiyorsun falan, böyle dönüyorsun mönüyorsun. G kuvveti bilmem ne. Adrenalin böyle yükseklerde. Bir de hiç fark ettin mi böyle uçak kazalarında mesela uçak hani çok sıkıntı ya uçak kazaları. Ondan dolayı genelde mesela uçağa soran olmuyor gibi düşünüyorum ben. Herkes yani oradaki insan odaklı bakıyor. Mesela bir arabada arabaya üzülme durumu oluyor ama uçağına bir şey... Alo.
Alo.
İlber kardeşime gel.
Hoş buldum.
Ya şurada ben bir şey anlatıyorum şurada ya. Bir şey
Kemal ya uçağı falan
Tamam.
anlatırken bir şey...
Oğlum.
Oğlum sana G noktası yiyorsun diyorum. Geliyorsun bana burada alo alo
<laughs> Öyle değil lan, öyle bir
G noktası benim bildiğim
diyor.
şey değil bu.
bir tane var amına koyayım.
Ay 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 pardon pardon.
O da bikini bölgesinde.
G kuvveti yiyorsun diyorum. G noktası <laughs> anladınız.
G noktası da iyi bilir bak, bu konuyu değiştirebiliriz.
Ama iyi noktada gelmişim. Güzel noktaya değinmişim.
Erkeklerin G noktası götündedir bu arada, bunu biliyor musun Kemal? Tetten lakabı da buradan geliyor. Bunu
Pardon.
Nerede
biliyorsun değil
Güzel noktaya
lan tam
mi?
değinmişim.
olarak?
Pardon, çok özür diliyorum.
Evet. Bunlar
Tamam, konuyu biraz daha
Yalattınız mı
niye özür diliyorsun?
açalım.
Beyler.
Niye
Çok özür diliyorum.
Biraz daha
özür diliyorsun?
Beyler.
açalım konuyu.
Bir dakika. G noktası.
Bunlar gayet bilindik özel bir noktalar yani bunlar. Niye konuşmuyorsun?
Dur her bok olarak
Hocam tabii ki de.
Utanıyor musunuz?
Eray.
Yok kesinlikle utan.
Kemal sen götünü yalattın mı hiç? G noktası orada.
Orospu çocuğu ne alakası var şimdi bunun konumuzla ya?
Geri lan aptal erkeklerin de G noktası lan oğlum erkeklerin de G noktası götünde.
La sorduğu durduk yere şey yaptığı soruya bak ya, götünü yalattın mı? <laughs> Ya oğlum tamam da bro bu ne biçim
Evet oğlum.
Oğlum
bir soru şimdi?
Ya bir dakika sen bir dakika sen bana bir dakika sen yalattın mı?
erkeklerin G noktası götündedir bu arada. Tetten lakabı oradan geliyordur.
Onu söyle.
Yalatmadım bro, sen yalattın mı?
Tam
Bro sizi bunlar yalatmış. Ebo'ları yalatmış.
nasıl bir dakika nasıl yalatmadın ya?
Yoksa bilemezdiniz amına koyayım. Nereden biliyorsunuz?
Oğlum ben bir Ebo'yu yalattırdım bir Baran'ı yalattırdım.
Ya oğlum var ya bir şey diyeceğim.
Bunlar sırayla bak.
Eray bak gözümün önüne geliyor.
Orospu çocuğu.
Ah sakın bak midem bulandı.
Ben
Ben niye bunu hayal ettim ya?
Oh
olayı
Vallahi vertigo bastı.
Serdar'ım.
anlatıyorum.
Tamam sana
Ben
Vertigo bastı.
şöyle bir
Evimde bir ay
de diyorum bir Ebo
hikaye yapacağım.
fazladan dur götünü yalayacağım dedi.
Eray kaldı.
Bir ay evinde fazladan durdum götümü yaladı Eray abi. Gerçek bu yani. G noktası oradan biliyorum.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim o zaman.
Şapur şupur var ya, çenesini hissetmiyordum ama çenesi gerçekten yok lan bunun.
Kemal.
He.
Anlatıyorum hikayeyi.
<laughs>
Anlatıyorum.
Lütfen anlat.
Eray harbiden sen de çene neyse tamam. Ayarlayacağım. Okey anlat Eray'ım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Anlatıyorum hikayeyi.
Tamam.
Ataşehir'e geldin.
Evet.
Jurox'a doğru yola çıktın, tamam mı?
<laughs> Ya başladı yine.
Tamam.
Asansöre bindin. Asansöre bindin.
Bindim. Okey.
Emre ile Jurox'u bastın. Ama öyle böyle şey yapmıyorlar.
Oo.
Yağlı mağlı böyle sikişiyorlar.
<laughs> Tamam.
Ne yapardın? İlk tepkin ne olurdu mesela?
Bak bizi 6 kere soruyordu kanka. Günde var ya 6-7 kere bu soruyu soruyordu.
Kesin bak. Bak herhangi bir şekilde böyle herhangi bir homofobim falan yok zaten biliyorsunuz.
Heh.
Bir de zaten
Dayılar modu hali.
Tamam.
hani benim bunları anlatmama gerek yok artık.
Ama başta görür görmez kişiler Eray ve Emre ve Jurox olduğu için büyük bir patlardım bak. Çok kahkaha atardım.
Patlardın sen de mi katılırdın?
Hayır hayır, öyle patlardım.
Ya orospu çocuğu seni.
Bir şey söyleyeyim mi kanka?
Bunlar, ben
Hatta bak olayları ben her zaman şekillendiriyorum. Ben şekillendirerek anlatayım. O anda kanka şunları duyuyorsun bak. Jurox'a şamar vuruyor ve Emre şunları söylüyor Jurox'a.
Yer mi yemez mi? Yer mi yemez mi?
Ne EDRP alımları açıldığında geleceksin falan bilmem ne yapıyor. Peki o sırada da Jurox'a şey diyor yani yar mı yamaz mı? Yar mı yamaz mı falan diyor. Yakaladın kanka, ne cevap verirsin orada? Ne dersin?
Kanka, Oğlum çok gülerdim yani herhangi bir şey.
Tepkin ne olurdu yani?
Ya olabilir, olabilir adamlar yani sevişmek isterse sevişebilirler de hani tercihleri bu yöndeyse. Ama ikisi de benim yakın arkadaşım ve kafamda hayal ettiğimde bile Emre'ye de Jurox'u da koparım, gülerim yani,
Oh.
Büyük patlardım.
anladın mı?
Büyük patlanırdı bu arada.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Büyük büyük büyük.
Ben çok ağır kahkaha atardım kanka.
Ben bu arada sizin yaptıklarınız kadar terbiyesizlik yapmazdım. Direkt olarak şey telefonu açar video çekerdim kanka.
Dahil olurdun değil mi?
<laughs> Neyi terbiyesi?
Tamamdır dostum, kameralar kapandı artık gerçekleri söyleyebilirsin.
Telefonu açıp video çekerdim diyor. Asıl o terbiyesizlik oğlum.
Evet oğlum kalsın. Lan ne terbiyesiz amına koyayım.
Osman'ım.
Bir yerde paylaşacağımdan değil kalsın yani.
Ben seninle sevişmek istesem olur mu?
Twitter'da.
Ya bu nasıl sorular şimdi? Durun yayın başında hazırlıkmayayım.
Kemal benle sevişir miydin?
Bunu
Tabii ki olur amına koyayım,
Baba
Instagram'a atarız.
soruya bak.
sevişmek istesem zaten sevişirdim şimdiye kadar Eray. Böyle bir soru mu var yani?
He, kolay lokma mı diyorsun bana? Siktir lan, ben bildiğin erkeklerden değilim orospu çocuğu.
Seni cepte biliyor Eray, seni cepte biliyor.
Siktir lan. Ben cepte mi? Hayırdır amına koyayım. Ben öyle erkeklerden mi zannettin sen beni?
Cep amca Eray.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Kız olsaydım bir Kemal'e verirdim, bir Eray'e verirdim. Tamam, ikisini birbirine düşürttürürdüm kanka ondan sonra sabah akşam.
Ya bunu mu oğlum kafanda düşündüğün şey gerçekten Kemal'e bir
Sarıyor kanka.
Niye? Bir dakika
sevişeyim, Eray'la bir sevişeyim, sonra birbiriyle dövüşsünler mi?
bunun için neden kız olmamız gerekiyor ki bu?
Ya bir fight çıkartırdım.
Selamun aleyküm.
Ben bir İstanbul'un 8'inde geleceğim ben.
Aleykümselam Hobbit'im.
Seninle bir görüşelim.
HG. Devam.
Evet.
Oğlum şu an çok saçma bir yerdeyim. Sahibinden kiralık okul tabelası.
Gayet güzel konuydu kafam.
Sahibinden kiralık okul mu?
<laughs> O nasıl
Oğlum oraya alalım da Cahil Cüheyla derslerini verelim mi?
Kendi
<laughs>
Oğlum şu an çok saçma bir yerdeyim. Sahibinden kiralık okul tabelası var.
Oha.
Sağımda merdiven altı helikopter var. Nerede?
Helikopter mi var? Herkesin çift geldiği konsere girişimizi ekledi.
Eray alaya katılmış.
Eray ne yapıyorsun lan orada?
Eray alaya katılmış.
Hı?
Turkish man oral wrestling, like wrestling combined with handball. That sounds like a fun game. Not gonna.
Kapanışı neyle yapacağız? Böyle doğal maden suları var. Asitsiz olan tabii. Hemen
Doğal maden suyu dediğin senin bildiğin Kızılay maden suyu değil oğlum.
İleride zaten Kızılay'ın da bir fabrikası var.
Lan.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sağ olasın. Ne giymiş?
Kanka ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın?
Ne yapayım kankam?
Love G.
Aynen.
Buna canım sıkıldı millet. Amerikan
Ben böyle giyineceğim artık.
Ne alaka lan?
Öyle mi giyineceksin artık?
Evet.
Tamam kanka.
Oğlum moda moda aptal neye gülüyorsun amına koyayım?
Güzel moda kanka.
Eyvallah.
Onunu uğradığını gerçek abi bu.
Ya şuna şöyle şeyler yapmayın, bu deniyor amına koyayım sonra bunları ya. Vallahi billahi. Oğlum Cyber'ın konseri böyle olur değil mi lan?
Cyber'ınki tam böyle olur kanka. Eray sen böyle tweet triplere giriyor mu lan?
Spor yaparken mi?
Yanlışlıkla tweet deyince de nasıl oldu ama Elon Musk şeyi Twitter'ı?
Kanka bence boş bir yatırım ya. Anlatayım mı olayları?
Ne güzel dojladık var ya.
Bence var ya App Store'dan indirirdi, anladın mı direkt? Free,
Kanka ben onu şöyle düşünüyorum. Ben onu şöyle düşünüyorum kanka.
He.
Yani bu adam 44 milyar dolarla neler neler alırdı. Gitti bir Twitter'a iki tweet atacağım diye Twitter'ı satın aldı amına koyayım. Neymiş efendim? Elon Musk'ın bazı şeylerine karşı çıkıyorlarmış. Ya oğlum bir adam akıllı
Elon Musk gelse dese ki
He.
Senin kanalını almak istiyorum Eray Efendi.
1 milyar dolara verdim.
Siktir git senin ne 1 milyar dolar ne yaptın?
Amına koyayım. Lan oğlum o salak veriyor o kadar para ya.
Oğlum marka değeri, marka değeri nereye?
Marka değeri var oğlum, Oğlum,
Marka değeri var.
Twitch'in o kadar hacim yoktur amına koyayım.
Olay mı amına koyayım bir Eray Can Özkenar çıkartmak Twitch'ten?
Lan aptallar, aptallar. Kral Eray sosyal medya hizmetlerinin
Twitch hacmi.
Bana aptal deme.
şirketinin değerini biliyor musunuz siz?
Oğlum Eray Twitch kaça satıldı lan?
Bana aptal deme. Ben seni savundum.
Twitch'i kaç paraya aldı şey? Jeff Bezos?
Oha oğlum öyle propaganda yapma lan piç.
Hemen bakıyorum.
Twitch satılmadı amına koyayım.
Propaganda, propaganda.
Amazon'a girmiş ama herhalde Twitch'in hissesi.
970 milyon Amerikan doları karşılığında satın alınmış. Eylül 2014.
1 milyar bile değil yani.
Eray 30 milyon dolar daha fazla istiyor. Düşün kendi kanalı için sadece.
Amına kodum.
Oğlum Kral Eray sosyal medya hizmetleri şirket değeri yüksek bir değer ama.
Ya 100 bin lira ya vardır ya yoktur amına koyayım.
Peki bir şey soracağım.
Ya ben avukat olarak konuşabilir miyim?
Şirketiniz içinde hangi yayıncılar var?
Kral sosyal medya hizmetleri için.
Baba, şirketimin içinde- Herhangi bir yayıncı yok. Kendisi kendine müziğin hepsini çaldı orası. <laughs> Yani öyle bir girişim oldu. Kanka bir şey söyleyeceğim ya Kemal.
Oğlum harbi diyorum sana, kaç paraya verirdim bak. Kaç paraya sana diyor ki yayınlarına devam edeceksin.
Kanka.
Sana bu parayı ödeyeceğim.
Tamam.
Şu kadar da belli bir maaşa bağlayacak seni ama onun çalışanısın artık. Kanalın diğer tüm sponsorluk gelirleri şu bu o kişide olacak. Yani bir yatırımcı geldi.
Elon Musk bana bir dakika, bir dakika.
Rahatlar ki.
Elon Musk bana iş getirecek mi peki?
Ya iş getirecek de almayacaksın onları bro. Onlardan belli pay alacaksın. Yine sen maaşını alacaksın.
Ha.
Öyle düşün. Ama güzel nakit para alacağım başta, öyle düşün.
O zaman baba yani
Elon Musk.
Kemal 1 milyon dolara gider mi lan?
Oğlum daha 1 milyon dolar diyemiyorsun bak. 1 milyon dolar gibi bir şey. Öyle bir şey diyorum bak, düşün.
<laughs> Ya kanka ya sikerim, Elon Musk da 500 bin dolarlık şey mi alacak amına koyayım ya, Allah Allah.
15 milyon lira mı? Oğlum 500 bin dolar dediğin şey 7,5 milyon lira falan yapıyor herhalde. 7 milyon lira yapıyor.
Abi o hayır, o bizim ülkemize göre pahalı. O adama göre pahalı değil ki amına koyayım.
Lan gerizekalı adam o kadar şey adamı tüm dünyadan her şeyi alıp duruyor. Senin ülkendeki para birimini bilip ona göre çevirip oradaki ekonomiye göre satın alım yapmayacak mı?
Oğlum bilemezsin, bu adam bu yüzden dünyanın en zengin insanı. Amına koydum, bilemezsin işte.
Aa, belli de olmaz mı diyorsun sağ solu?
Abi, tabii oğlum.
Siktir git.
Bu arada.
Bu arada.
Oğlum sen aptal mı? Cahil misin sen?
Yok yok bro.
Sen kaça bırakırdın Kemal?
Ne bu arada? Hocam bazı şeylerin fiyatı yok be Ebo'cum. Onu söyleyeyim ya. Bazı
Abi bir şey demez.
Ya siktir git amına koyayım şurada 44 milyon
Adam yine döndürdü kendini amına koyayım.
Tesla markasını versin kafa kafaya. Tesla markası kafa kafaya olur mu? Kafa kafaya %5 hisse. %5'ine verir misin?
Aslında var ya Kemal.
NFT.
Doge'den Moge'den bir şeyler versin.
Kemal.
Öyle bir şey olur mu? He.
Kanka bir tane şirket açalım. Tamam mı? Böyle.
Tamam.
Adam akıllı dinleyecekse anlatayım.
Tamam oğlum dinliyorum şu an. Bayağı otur.
Bak bu şu an dünyada her zaman tekel olmak kötüdür. Şimdi evet elektrikli arabalar var dünyamızda. Yani birçok markanın var ama genel olarak Tesla böyle daha
Baba sen videoyu başlatsana ya. Bu ortam gerilecek. Biz seninle anlaşamayacağız. Şu videoyu başlatsana ya baba.
Yok kanka Bu amına koy ya ben bir şey demiyorum ya.
Yok yok. Bu anlamaz anlamaz. Bu böyle böyle.
Benim ağzım oynadı mı? Benim ağzım
Odadan atılan amına koyayım.
Sana var ya, lanet olsun ya sana.
Benim ağzım oynadı da bir ses geldi mi?
Başlatsana videoyu.
Sana lanet olsun
Benden
Bro ben videonun devamını merak ettim.
Başlatsana abi. Abicim
Videonun devamını merak ettim.
Soundpad kullanıyor çocuklar, yine bak
Vallahi
devamını merak ettim.
benden her şeyi buluyorsunuz ha.
Umurumda değilsin. Umurumda değilsin. Devam etsene.
Videonun devamını merak ettim.
Harbi.
Everyone underestimates me, but then they turn their back and I'm like, boo.
Lütfen devam et ya.
Sahura kadar
Bak. Oy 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 oy.
Ya olabilir.
Yakalandı.
Bak.
Oğlum ya.
Kemal Twitch'te payılırken.
Ulan yapma. Bak yapma yapalım.
Bak Eray bu Discord'dayken Eray amına koyayım. Ya yüz yüze gelince Eray. Tam bu bak. Bu da sosyal ortamda Eray.
Should I get a dog?
Dayak arsızı ya. Vallahi dayak arsızı yani. Sebebi an...
Oo!
Ne yaptın lan?
Airbag patladı. Airbag patladı. <laughs> Airbag.
Airbag. Airbag.
Airbag patladı.
5000 lira amına koyayım.
5000 lira mı lan?
Airbagler pahalı. Vallahi pahalı.
Oğlum bu taktiği öğrenin ha.
Niye dikkat çekiyorsun yine ya?
Ne?
He?
Senin sesin niye kısık Eray?
Eray 10 bin liraya kadar çıkıyormuş bu arada.
He?
Alo. He?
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 Arda! Arda!
Ballı viski, yengeniz heyecanlı düştü.
Alo.
Akşama ev var mı? Rüştü yalnız içen varsa küstüm eskiden ağlardım, gördüm şimdi sakalardım.
Kanka sana ne yaptın? Ya başladım da leş gibi taşak kokuyorum ya. Yani ıy birader.
Çektim.
O neymiş ya?
Ben
Abi sosyal medya üzerinden tehdit ettiğin oldu mu?
Yani ettiler, ediyorlar. Genelde ediliyoruz ya. Yani sadece ben değil yani birçok kişi. Manyak da olalım. Adam bir şey oluyor, bir şey diyorsun, tak diye tehdit ediyor. Ondan sonra geçiyor yani. Bazen 9 yaşındaki çocuk da tehdit ediyor. Bazen kocaman adamlar da ediyor. Garip. Ama oluyor.
Bu iş ciddiye bindi mi peki?
Yok. Hiç ciddiye binmedi. Bir daha görünmediler.
Kemal seni ediyorlar mı lan?
He?
Dur bir sus 2 dakika bir sus.
Seni ediyorlar mı?
Çok güzel yerde.
Yani beni...
Konuşsanıza biraz daha böyle.
Bu konu uzasın ne olur.
Oğlum bu teknik zaten bir susun da belli etmeyin. Bilerek durdurdum zaten. Bir dur ya devam et.
Kemal, Aynen bir anlat kanka orayı.
Yani benim Beni de ediyorlar da böyle çok fazla değil ya.
Evet.
Öyle çok büyük şey bir hikayem yok yani.
Hayır seni gerçekten ciddi alıp tehdit eden yani bir yerde bir hatalı olduğunu düşünen.
Yani
Çok iyi gidiyorsun
Onu diyorum.
Mesajlara bakmıyor ki amına koyayım görsün.
Hatalı olduğumu düşünen yok ki Türkiye genelinde. <laughs> Yine o ya yaptı bu deli diyorlar.
Tehdit oldu mu hocam?
Ya manyak diyorlar.
Tehdit oldu mu hiç?
Buna bulaşılmaz diyorlar ya.
Tehdit böyle çok manyak oğlum bu diyorlar herhalde.
Yani evine İşte kapıya çık falan işte bir şey yapacağız mı falan diyorlar mı?
Deli, deli bu, salın bunu diyorlar.
Ya lan evine gel kapıya çık falan nerede? Öyle bir şey olmadı oğlum.
He.
Sende oldu mu öyle bir şey?
Biraz daha güzel.
Kemal.
Güzel güzel. Valla he, ne oldu?
Oldu mu?
Eray döverim diyor daha. Daha Eray tehdit ediyor.
He?
Ben
Hı?
Oldu, harbi oldu mu?
ben yarın Metropol'e 2-3 adam çağırdım.
Benim mi?
Kavga var bizim.
Kavga mı var?
Ne kavga var ya?
Hala ringe mi çıkıyorsun o zaman?
Kanka baktım chatte bugün birkaç kişi bana artistik yapıyor.
Bak bu salak bir gün dayağı yiyecek mesela bu, anladın mı ya? <laughs> İnsanlar o oğlum insanlar bu Eray'a diyorum bu salak bir gün dayağı yiyecek yani.
Ne?
Gidiyor herkesi takışıyor makışıyor ediyor.
E, gel.
Etkinliklerde diyor. Ya etkinlikte adam sahnede arkada birine uyuz oluyor. Sen gelsene buraya diyor. Böyle hareket yapıyor falan Eray.
Sonra kaçtım ya kanka erkenden çıktım amına koyayım gittim.
Kaçıyor bir de pezevenk kaçıyor sonra bir de. Manyak ya. Oğlum insanlara saygı duyarsan onlar da saygı duyar sana bak. Öyle insanlara üst telden konuşursan öyle ego mego ünlüsün diye sikerim belanı ha yavşak.
Ne diyorsun amına koyayım ya?
Ne yükseldi çocuğa hiçbir şey demedim çocuk.
Lan geri lan mal bir şey mi yaptın lan? Kime terbiyesizlik yaptım lan ben?
Ama yine yüksel diye durduk yere deli ama.
Tamam tamam şaka lan şaka. Sıkıntıya girdi ya dur.
Benle bir derdi olan yazsın amına koyayım Instagram'dan hadi.
Beni ettiler ama. Demek ki sizi hiç etmemişler.
Bu arada sağ ol Ebo.
Neyden edecekler oğlum?
Tehdit ettiler işte.
Ne diyecek? Dün çok güldürdün abi amına koyacağım senin yarın falan mı diyeyim? Nasıl bir tehdit alabilirsin yani, anladın mı?
Tehdit etti beni, döveceğiz seni falan dediler. Susurluğa geliyoruz dediler. Kaç kişi geliyorsunuz dedim.
Niye?
3 kişi geliyoruz dediler. Şey sebebiymiş.
Susurluk'ta da 3 kişi.
Hogwarts Harpy'de Mahmut'la işte çok makara taşak yapıp insanları meze ediyormuşum. Ben de çocuklara şey dedim. İyi madem gelirken 3 tane mezar fazladan açayım dedim.
Ne anlatıyorsun ya? Olmadı bro, olmadı.
Ne diyor hocam?
Şerefsiz Kurtlar Vadisi mi izledi geldi bu? <laughs>
Vo vo ve ve vo
Yeni HD çiftçi amına koyayım.
Vay vay ya.
vo ve ve.
Evet arkadaşlar zül diyenler.
Aa, çok kötü düştü lan.
Ne oldu lan?
Canım acıdı amına koyayım.
Ben yine abart tepki verdi yine.
<laughs> Ananı sikeyim, o niye ters öyle?
Bundan çok korkuyorum lan. <laughs> Bir şey diyeyim mi?
Oğlum öbür taraf açılıyormuş o tuvaletler.
Siz niye önden tepki veriyorsunuz ya?
Biraz da bunun hakkında konuşalım.
Sen nerede izliyorsun Eray? Sen yayından mı izliyorsun Eray?
Yayın.
Bir şey söyleyeceğim. Durdursana şu an. Durdur.
Ney?
Tamam, dur. Burada değil.
Hayır.
Hayır.
Durdur dediği yerde durdurman lazım.
Burada da değildi. Biraz daha bir iki saniye oynayacak.
Hayır. Bir şey anlatacağım. Aklıma gelmesi gerekiyor. Bir devam ettir videoyu.
Tam burada.
Devam ettir, devam ettir, devam ettir.
Tamam burada. Burada.
Dur tamam. Benim aklıma bir şey geldi.
Tamam anlat.
Sen mesela kendini müzisyen olmasaydın eğer ne olurdun?
Aynen. Mesela kanka.
Siktirin gidin bir amanıza koyacağım şimdi ha. Ne kendini bunlar nasıl sorular ya? Bunlar nasıl bir soru?
Konu.
Ya diyor ki Yayıncı olmasaydın ne olurdun diyor.
soru.
Ya ne bu? Gayet doğru bir soru ya.
ya ne bileyim Ne olurdum amına koyayım? Kaçıncı şeyi ben mi düşüneceğim? Yani Yüzdelik olarak müzisyen olurdum diye düşünmekteyim.
hiç mi aklında bir şey yok?
Çünkü müzik
İt kopuk olurdu, ne olacak ama?
Müzisyen de değilsin ama. O hiçbir şey olamıyorsun.
Ebesin ama amına koyayım.
Hiçbir şey olamıyorsan ne olurdun ne demek ya?
O lafı geri alsana kanka.
Çok ayıp ediyorsun.
Hangi lafı?
Bazen var ya bak kanka çok ağır konuşuyorsun.
Vereyim dostlarım ya.
Bak ne yaparsın?
Şinasi.
Şinasım hoş geldin Şinasım nasılsın Şinasım?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Senin öyle yapmana gerek yok ki bro.
Vay. Ya Umaga DLC geldi oyuna, indirdim seni.
Umaga DLC geldi lan.
Vallahi geldi, vallahi billahi geldi, indirdim.
Şinasi utanma oğlum, işine konuşma. Böyle net konuş.
Ama Net konuşuyorum.
net ol oğlum.
Heh şimdi bak oldu bak. Şimdi tam net konuş, içine konuşunca böyle.
Tamam tam net konuşuyorum. Umaga seni indirdim.
Heh.
Oğlum sen bana bir şey yapamazsın Şinasi. Bak bana şunu söyleyeyim sana. Bir PlayStation kolondan bakar amına koydum sana.
Su söyleyeyim sana. Yumuşak harf yok orospu çocuğunda.
Ağzı sulandı, ağzı sulandı pezevengin.
İyi yayınlar diliyorum ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Biz de seni seviyoruz. Varlığın daim olsun.
Sağ ol, sağ ol.
500 bile geldi.
Bırak sikmeyeyim seni ha.
Lan şu mübarek cuma gecesi geç şurayı, sorumlu musunuz AQ?
Daha Perşembe 23.03.
Evet. Kanka 12 ay boyunca şerefsizlik, 11 ayın sultanına anladım abi.
Supra ya
Anladım abi.
Ay demedi lan, cuma dedi. Benim için her gün mübarek.
Hayır. Duyar, hoş duyar.
Of bu bundan.
You have a crush?
Yes.
Can I see your crush please?
Supercharger.
Ağzını vuracağım bir tane.
Söyleyeceğim mi şarkı bugün bize?
He deneriz, birazdan bakarız.
Hmm.
Snoop Dogg and fucking D.I. man.
Sizi yarı yolda bırakanlara çok fazla itibar etmeyin.
Ne oğlum, ne güldün?
Dur bir dakika, ne diyorsun, ne diyorsun?
Sizi yarı yolda bırakanlara çok fazla itibar etmeyin.
Snoop Dogg and fucking D.I. onu diyormuş.
Maazallah günün birinde zirveyi görürsünüz. Tekrar aynı kişilerle yüz göz olmayın. Dipteyken sizin yanınızda olanla birlikte olun. Zirvede olanlarla zaten herkes baş başa. En çok da menfaat içinde olan insanları yanınızda tutun ki günün birinde baktınız başınız derde gidiyor.
Hala beraberiz, devam.
O piyonları öne serip aynı size yaptığı bu çocukların aynısını yaparsınız. Ne kadar menfaat peşinde olan adam varsa anasını avradını sik. Haydi eyvallah.
Oy, sen bu ara ne yapıyorsun? Bunları yazıyor musun lan pezevenk?
Benim de raconum fenadır.
<laughs>